Merhabalar. Bugün meme kanseri hastalarında beslenme hedefimizin ne olması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle biliyoruz ki meme kanseri ile vücut yağ ağırlığı arasında güçlü bir ilişki var. O yüzden beslenmede ilk hedefimiz fazla kilolu hastalarda ideal ağırlığa inmek ve bunu korumak olmalı. İdeal ağırlıktaki hastalarda ağırlığı korumak tedavi süreci için olumlu bir etki sağlayacaktır. Kilo kaybı hedeflenirken özellikle vücut yağ ağırlığının kaybı kas kütlesi korunarak hedeflenmeli. Bu süreçte katı, popüler, tek tip diyetlerden mümkün olduğunca uzak durmanızı, ne kadar kararlı ve istekli olsanız da hızlı kilo kayıplarından kaçınmanızı öneriyoruz. Önerilen zayıflama süreci Akdeniz diyeti ve uygun fiziksel aktivite ile haftada yarım kilo ila bir kilo arasında bir ağırlık kaybı hedefi ile yürütülmeli. Eğer meme kanseri hastasıysanız ya da tedavisi bitmiş bir hastaysanız, bireysel farklılıklar beslenme planınızda değişiklikler yapmayı gerektirebileceği için bir onkoloji diyetisyeniyle zayıflama sürecini yürütmeniz en doğrusu olacaktır.